Fark eder. Bugün iki başardın. Bir şarkı daha alamadı. Bir alkış alalım gerçekten. Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil. Lerzan abla açıklama yapabilir miyim? Abla der ki... Sanki seni... Oyuncular eğitiminiz var mı? Yok. İzmir'de bir mağarada doğdum. Baba <laughs> sen evlenmek ister misin? Onun için yatıp kalkmıyorum yani Derzan gibi. <laughs> evlenme teklifi görmedik ile. <laughs> Kendi adına konuş. Düş. Düştü. Çek yukarı tekme. Kaçıncıyım? Birinci sen. Kimem? Baba olsan. Aklıs fikriniz kimde? Sende. Benimki de sizde. Para özüm habbesi. İbo Show yeni bölümüyle <laughs> Çarşamba Star'da.